İlkbaharda açan çiçek, dalına konan kelebek, gönüllere umman gerek, özünde sevgidir sevgi. Semada billur avize, can verir taşa denize, nakış nakış kalbimize, Hakka aşk sevgidir sevgi. Yer gök olur ona düzen, gönül arkı gözden sızan, Mecnun olup çölde gezen, Leyla'da sevgidir sevgi. Ezilenlerin ümidi, kalplerde açar kilidi, türkü dilinde yürüdü ozanlar, her şeyin özü sevgidir sevgi. Yolcusuna yol eyletir, bülbüle aşk gül eyletir, kalpten taşar dil söyletir, kadını kadın, adamı adam yapan, velhasıl insanı insanca yaşatan sevgidir sevgi. 15 Mayıs, sevginin dile geldiği en özel gün. Şarkılara, şiirlere döküldüğü bu özel günde, sevgi gününde Radyo Dalga Sesleri ailesi olarak sevgiye inanan dostlarımızın sevgi gününü kutluyoruz. 15 Mayıs Sevgi Günü'nde tüm gün canlı yayınlarda en güzel sevgi mesajları, en güzel sevgi şiirleri, yazıları sizlerle. 15 Mayıs Sevgi Günü'nde www.radyodalgasesleri.com'da buluşalım.